Valla tavuğun yanına gittim. Tavuk ilginç bir şekilde yumurta çıkardı. Dışı yumuşacık, kocaman. Normalde ataks tavuğum var. Şimdi patlatacağım, içinden ne çıkacak? Bayağı büyük, kendinden büyük bir şekilde çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet, yumurta. Görüyorsunuz yumurtanın ağı. Ve içinden bir yumurta daha çıkıyor. Gördüğünüz şekilde bir yumurta daha var. Arca köyünde yazları ikametgah ediyorum. Babamların yanına gidiyorum. İşte orada hobi olarak tavuk besliyorum. Dün akşam tavuklarımı içeriye koymaya gittiğimde atak tavuklarım var işte. Onun bir tanesini önümde yumurta çıkardığını gördüm ama yumurta da normal yumurta büyüklerinden, ebatlarından bayağı büyük. Kaz yumurtası mı desem, deve kuşu yumurtası mı desem bayağı bir büyüktü. Neyse tavukları içeri koyduktan sonra yumurtayı elime aldım. Yumurta yumuşacık dışı böyle. Sonra eşimi falan çağırdım, çocukları falan çağırdım. Gösterdim bunlara. Babam falan geldi, şaşırdılar. Yani ilginç bir yumurta. İlk defa böyle bir şey görüyorum ben. Eve geldim, baktım. Yumurtayı tabii kırmayı deneyeyim dedim. Yumurtayı kırdığımda dışından bir ağı geldi. Normal ağı oluşmuş. İçinden tekrar bir yumurta çıktı. Bu yaşıma kadar ilk defa böyle bir şey gördüm yani.
Başkalarına gösterdiğin zaman nasıl tepki gösterdiler?
Çok şaşırdılar. Hatta böyle bir yumurtanın oluşumu çok iyi falan dediler de ilk defa gördüklerini söylediler bunu yani. Hayvan ilk başta ben hasta olduğunu sandım. Böyle ölecek gibi duruyordu. Birden yumurtayı çıkardıktan sonra hayvanın rahatladığını gördüm. Demek ki hasta değilmiş. İçinde böyle bir şekilde yumurta oluştuğu için şaşırdım ya, ilginç ya. <laughs> Böyle bir şey olması ilginç yani.
Kaz yumurtası büyüklüğünde herhalde.
Kaz yumurtası büyüklüğünden demiyorum, ondan daha büyüktü. Öyle düşünüyorum yani.